Merhaba arkadaşlar. Bugün Bull kostümlerini puanlıyoruz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayın. Ve hemen uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kostüm. Şimdi ele alalım bu kostümü. Güzel aslında. Robot kıyafetleri iyi arkadaşlar. Ben buna on üzerinden sekiz veriyorum arkadaşlar. Güzel bir kostüm. Robo Bull. Robot Bull yani. Robot gibi bir şey. Sadece birkaç değişiklik dışında bir şey değişmemiş arkadaşlar. Mesela pompalısında bir değişiklik var. Göğsünde yırtık var. İçinde demir. Saçında da var arkadaşlar. Yüzünde falan. Evet arkadaşlar, buna on üzerinden dört seviyor. dört veriyorum arkadaşlar. Ve Aslan Bull. Arkadaşlar yüzü biraz aslana benzemiyor, dişleri falan. Yani pompalına sadece kuru kafa geçirmiş, rengi. Yeresi aslında güzel bir kostüm ama e, e, az değişiklik yapmışlar. Mesela renginde güzel, kuyruğu falan. Arkadaşlar ben bu Bull kostümüne on üzerinden altı veririm. Evet arkadaşlar, bu kostüm tıpkı Bull'u bebe gibi gösteriyor. Her yerinde kalp var arkadaşlar. Bull'un havasına hiç uymuyor. Yani bu kostüm ama biraz güzel tasarımı falan. on üzerinden iki veriyorum arkadaşlar. Şimdi bu. Arkadaşlar bu kostüm Supercell'in diğer oyunu olan Clash of Clans'tan alınmış bir kostüm. Supercell diğer oyunundan bir gönderme yapmak istemiş. Bu da Barbar'a bir gönderme. Barbar Barbar Kral Bull. Yani öbür oyunda mesela Goblin Kral da var arkadaşlar. Arkadaşlar bu kostüm iyi. Clash of Clans da güzel. Barbar Kral. Arkadaşlar on üzerinden dokuz veririm. Güzel bir kostüm. Bu kostüm arkadaşlar oduncu gibi bir şey ama bu kostümle bu kostüm benziyorlar arkadaşlar. Mesela saçı falan. Bu da aynı gibi ama sadece yüzleri falan. Bu da iyi arkadaşlar. Güzel saçı. Güzel detaylar iyi. Arkadaşlar ben buna on üzerinden yedi veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kostümlerini puanladık arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara ne e, sorulan beş soru daha yazarsak arkadaşlar soru cevap videosu yapacağım.
Evet arkadaşlar, son beş soru. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.